Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Yazıyorum programımızın bugünkü konuğu girişimci yazar Sayın Metin Ergün. Hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sizi ağırlamaktan oldukça keyifliyiz. Metin Bey, bize kısaca kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ben Metin Ergün. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz e, Tokat İli Acıpınar Köyü'nde doğdum.
Hı hı.
Ee, İlkokul e, birinci sınıfı Acıpınar Köyü'nde okuduğum için İstanbul'a geldim.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da okumaya devam ettim. O, ilkokul, ortaokul, e, lise mezunu İstanbul'da oldum.
Hı hı.
Ee, okul hayatım bittikten sonra iş hayatına başladım. İş hayatında e, başladıktan sonra e, iki bin on dokuzda yazarlığa başlamış oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki yazarlığa nasıl başladınız?
Yazarlığa e, çok e, zor bir süreçle başladım. Yani e, korkuyla başladım.
Aa, biraz bize açar mısınız?
Aynen. <laughs>
Nasıl oldu? Korkularınız mı sizi itti?
Tabii ki, tabii ki.
Hı.
E, korku, yani her insanda bir korku olan bir şeydir.
Hı hı.
E, ama önemli olan korkuları yenmek, cesareti öne sürüklemek.
Hı hı. Hı hı.
E, korkuyu yenmezsen hiçbir yere varamazsın. Her, her zaman e, bir adım bir adım ertelemek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bu yüzden yani ertelemeyeceksiniz. E, erteledikten sonra hani bir anlamı kalmıyor. E, kendinizi biraz açmanız gerekiyor. Kendinize güvenmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu cesareti e, yenmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ben bu e, cesareti yenerekten e, korkularımı e, bu şekilde yendim.
Hı hı. Hı hı.
Kendime güvendim özellikle.
Hı hı.
Ben bunu yapabilirim dedim.
Hı hı.
E, yapabilirim diyerek ilk önce yayın evini araştırdım.
Hı hı.
Yayın evi araştırmak yani e, kötü bir şey değil yani, iyi bir şey.
Hı hı.
Yayın evini araştırdıktan sonra yayın evine anlaştım.
Hı hı.
Anlaştıktan sonra e, iki bin on dokuzda yazarlığa başlamış bulunmaktayım. Bu şekilde.
Çok, çok güzel. Korkularınızın üzerinden gelerek, üstesinden gelerek yazarlığa başladınız.
Aynen.
Peki, e, kitaplarınızı bize tanıtır mısınız? Bir de isimleri neler ifade ediyor bizlerle paylaşınız.
Evet. Ee, yaş, Yaşanmış Her Şiirler kitabı e, ilk kitabım.
Hı hı.
E, iki bin on dokuzda yayın evine verdim bu şekilde. Yaşanmış Her Şiirler kitapları e, insanların yaşadığı e, olayları, hani insanın yaşayabileceği e, duyguları kitaba yansıttım şiir olarak.
Hı hı.
Aslında e, ben bunu hikaye olarak da yazabilirdim. E, ben e, şiiri çok sevdiğim için şiirle anlatmaya karar verdim.
Hı hı. Şiirsel bir dil o zaman.
Aynen. E, ikinci kitabım ise Şiirlerimle Baş Başa.
Hı hı.
Şiirlerimle baş başa iki bin yirmi ikide yürürlüğe girdi.
Hı. Hı hı.
Bu şiirlerimle baş başa kitabı hani insanların e, yalnız kaldığı bir ortam, hani geziyor e, sahilde, denizlerde ya da e, köy şehirlerinde gezdiği zaman insanın aklına e, şiirler geliyor.
Hı hı.
E, şiirler geldiği için ben de bu şi-, e, kitabı şiir kitabına aktardım.
Hı hı.
E,
Çok güzel.
kitabın ismini e, bu şekilde şiirler, e, şiirlerimle baş başa aklıma koymak geldi yani.
Çok güzel. Peki, e, biraz da kitabın içeriğine de değinerekten Metin Bey, aşk nasıl olmalıdır ve nasıl yaşanmalıdır?
Aşk e, karşılıklı olmalı, e, olması lazım. Çünkü karşılıksız olduğu zaman e, anlaşmazlık oluyor, ayrılık oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, aşk yani karşılıklı olduğu zaman her şey daha güzel olur.
Hı hı.
En üstesinden gelir.
Hı hı.
E, güven olur, kazanç olur.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir insanın ben karşımdakine sevgi gösterdiğim zaman karşıdaki bana sevgi göstermezse bu sevgi olmaz, bu aşk olmaz, bu karşılıksız olur.
Hımm.
Hep benden bekleyecek, hep senden bekleyecek bir olay olmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Hani karşılıklı olduğu zaman her şey anlaşılır gibi olur yani.
Hımm. Anladım. Yani aşk karşı tarafla beraber anlamlanmalı, yerini bulmalı.
Aynen, evet.
Platonik aşka karşısınız o zaman.
Aynen. <laughs>
<laughs> Peki, eee, bu hayatta, eee, bir şeyler yapmak için veya yapabilmek için öncelikle ne yapmamız gerekiyor Metin Bey?
Aynen. Ee, az önce dediğim gibi e, güven. Güven olmadan e, hiçbir yere varılmaz. E, güven olduktan sonra e, her şey daha güzel olur.
Hı hı.
İnsanın e, inanması için ben onun e, güvenmesi lazım. Ben ona güvenmem lazım. O da bana güvenmesi lazım. Hani hayat bu şekilde çark dönüyor.
Hımm.
Yani sen bana güvenmesen, ben sana güvenmesem hiçbir yerlere varamayız.
Anlıyorum.
Ee, sadece bu aşkla değil, e, genel dünya ortamında güven şart. Güven olmadan hayat olmaz.
Anladım.
Dostluk olmaz, arkadaşlık olmaz. Yani gelecekte bir ön planda olmaz yani.
O halde, eee, tüm, eee, ilişkilerin temelinde, eee, gerek aşk olsun, gerek dostluklar olsun, temelinde güven yatıyor, öyle mi diyoruz?
Evet. Aynen. Güven olması lazım. Güven olmadan hiçbir yere varılmaz.
Peki, e, üçüncü kitabınız çıkacak mı bu arada?
Evet, üçüncü kitap e, sabırlıkla bekliyoruz. E, üçüncü kitabım e, Yalnız Başıma olacak.
Hı hı.
Aynen. E, yalnız başıma e, insanların yalnız kaldığı bir ortamda bir anlamlı bir e, hikaye e, dile getireceğim.
Hı hı.
Hani bu çok güzel bir yalnız başıma bir kitap olacak.
A, çok güzel. Ne zaman? Peki tarih be- belli mi?
E, iki bin yirmi üçte olacak ama ay olarak belli değil.
Ay olarak belli değil. Peki, kitap severlere e, neler söylemek istersiniz?
Evet. Kitap e, sevenlere, hani kitap okumak güzel bir şey.
Hı hı.
Okumamak kötü bir şey.
Evet, maalesef.
Hani insan e, ne öğreniyorsa kitapta öğreniyor.
Hı hı.
Yani hikaye kitabı olabilir, roman kitabı olabilir, şiir kitabı olabilir. Hani e, kitabın nasıl olduğu önemli değil. Önemli olan bilgi sahibi olmak, tecrübe sahibi olmak, e, kitapta anlamlı şey, e, anlamlı sözler kazanmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani kitap okumak çok güzel, e, çok güzel bir anlamlıdır.
Evet.
Yani kitap sözleriyle, anlamlarıyla yani insan bu şekilde gelişiyor.
Evet, çok değerli. Ee, en azından hangi tür seviyorsak o tür kitaplara yönelmemiz gerekiyor.
Aynen. İnsan şöyle diyebilirim.
Hı.
İnsanın bir yapısı var.
Hı hı.
Ee, şöyle diyeyim. Ee, bazı şeylere bilgi olmak istiyorsa, örnek vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, roman. Romana hedeflenmek istiyorsa beynini yüzde yüzü ona odaklanması lazım.
Hımm.
Eğer ki yüzde yirmi beşini romana, yüzde yirmi beşini şiirlere, yüzde yirmi beşini edebiyata, yüzde yirmi beşini hikayeye odaklanırsan hiçbir bir yere varamazsın. Hiçbir yere de odaklanamazsın.
Hımm.
O yüzden tek bir hedef koyman gerekiyor. O da istediğin, örnek vereyim, istediğin romansa yüzde yüzünü ona odaklanman gerekiyor.
Hedefe, hedefimizi belirlemeliyiz ve ona göre ilerlemeliyiz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Sizi, peki sizi ne motive ediyor?
Benim e, motivasyon eden e, ilk önce ailemdir.
Hımm, çok güzel.
Sonra e, sevdiklerim.
Hı hı.
Onun arkasından e, halkımız.
Evet.
E, çünkü ben sevdiklerimle, ailemle e, bura, buralara kadar gelebildim.
Çok güzel.
Şu an e, kendimi televizyon e, ekranlarında görüyorum.
Evet, ne kadar güzel.
Aynen. E, üç yılda, yani şöyle diyeyim, ilk yılda yazarlığa başladım.
Hı hı.
İkinci yılda girişimciliğe başladım. Üçüncü yılda T V kanallarına e, konuk olarak çıkmış bulunmaktayım.
Konuk oldum. Çok güzel. Yani e, bu süreçte ilk ailenizden e, destek alıyor olmanız, ardından dostlarınız ve tüm çevrenizden destek almış olmanız çok güzel bir şey.
Evet.
Peki e, girişimcilik dediniz. E, bize biraz girişimcilikten e, o halde bahseder misiniz? Bir de herkes girişimci olabilir mi sizce?
Tabii ki. Evet, e, herkes girişimcilik olabilir. E, girişimcilik olması için e, ilk önce insan kendine inanmalı, kendine güvenmeli.
Hı. Hı hı.
O, onu yapabileceğine inanmalı. Ben e, girişimcilik olabilir miyim deyip geçmeyeceksiniz. Çünkü girişimcilik deyip geçerseniz, bir şeyler yapmazsanız e, hiçbir yere varamazsınız. Girişimcilik nedir dediğimde e, şöyle diyeyim. Girişimcilik bir e-ticaret platformu.
Hı hı.
E, bu e-ticaret size bir ek iş sağlamak.
Hı hı.
Yani şöyle diyeyim, evde olun, dışarıda olun, e, tatilde olun, e, arkadaşlarınızla gezin, eğlenin.
Hı hı. Hı hı.
Ama yarım saatlik e, e-ticarete ayırdığınız zaman bu size ek iş sağlamış olur.
Hı hı. Aynı zamanda ek olarak e-ticaretle uğraşıyorsunuz o halde.
Aynen, evet.
Çok güzel. Ee, peki e-ticaret üzerinde neler üzerine e, ticaret yapıyorsunuz ürün olarak?
Bu e, e-ticaret dediğim zaman e, bu bildiğimiz şey, örnek vereyim.
Hı. Hı.
Trendyol, Amazon, e, gitti gidiyor, Çiçek Sepeti gibi e, bir şirkettir bizimki de.
Hı hı hı. Hı hı.
A C D bir şirketi.
Hı hı.
Onların yaptığı işlerin aynısını biz yapıyoruz. Ama e, daha avantajlı, daha e, uyumlu bir e-ticaret platformuna sahibiz biz.
Anladım. Fırsatlar. Hı, çok güzel. Peki son olarak Metin Bey, e, bizleri izleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
E, buradan herkese e, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, aileme, sevdiklerime, halkıma ve izleyicilere. E, çünkü ben bunların sayesinde geldim. Onlar olmadan ben olmam. Onlar ben olmasam yani olmaz olmazın içindeyim.
Hı hı.
Burada herkese teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ee, sevgilerimi sunuyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Konuk oldunuz, keyif verdiniz bizlere.
Rica ederim. Ee, ben de size teşekkür ediyorum. Ee, sizi bizi buraya çağırdığınız için çok sağ olun, var olun.
Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, programımızın burada sonuna geldik. Ekranınızın başından ayrılmıyorsunuz. Yayın akışımız devam edecek. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.